Yabancı bandralı ve sahibi de yabancı olan ama personeli tamamen Türk olan bir tanesi Azerbaycan Türk'ü vatandaşlarımıza yönelik 2 gün önce sizlerin de takip ettiği gibi bir saldırı olmuştu ve 15 vatandaşımız maalesef şu anda korsanlar tarafından kaçırılmış durumda. Gemi dün akşam itibariyle limana yaklaştı. Yani tam biraz açıkta daha doğrusu. Ve dün akşam Gabon yetkilileriyle, güvenlik güçleriyle ve büyükelçimiz bir ekip gemiye çıktılar. Gemi temiz, yani herhangi bir korsan ya da başkasının sızmadığını anladılar. Güvenlikle ilgili bir sıkıntı yok. Bir vatandaşımız karnından biraz bu şarapnel parçası sebebiyle yaralanmıştı. Onunla ilgili bir tıbbi müdahale yaptılar ama durumu çok iyi. Büyükelçimiz de başındaydı. Vefat eden Azerbaycanlı kardeşimizi gemiden alıp Gabon'a getirdik ve orada İslam'a uygun bir şekilde cenaze işlemleri yapıldı. Gabon hükümetine ve yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Başkent Libreville'e götürülmesi için bir helikopter tahsis ettiler. Ve yarın Libreville'den hareket edecek Türk Hava Yolları'na cenazemizi inşallah vereceğiz ve Türkiye üzerinden de kardeş Azerbaycan'a ulaştıracağız. Azerbaycan'la da temasımız devam ediyor. Cumhurbaşkanımız başından beri süreci bizzat takip ediyor. Diğer taraftan Ulaştırma Bakanlığımız aynı şekilde, Ulaştırma Bakanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Keza İçişleri Bakanlığımız özellikle bu vatandaşlarımızın yakınlarıyla biz de temastayız. Onlar da temastalar. Şu ana kadar korsanlardan henüz bir haber gelmedi. Geminin güvenliğiyle ilgili gerekli tedbirler alındı. Çünkü dördüncü kaptanımız ve personelimiz şu anda gemide kalıyorlar. Şirket de öyle istedi. Özellikle Milli Savunma Bakanlığı, daha doğrusu Gabon Savunma Bakanlığı ilave personel takviyesi yaptı, korunuyor. Diğer taraftan bölge ülkelerin hepsiyle temasa geçtik. Gabon'da da hem Dışişleri Bakanlığı hem de Savunma Bakanlığı bu süreci özellikle yakından takip ediyorlar. Bizden ilave bilgiler istediler. O ilave bilgileri de kendilerine verdik, sağlıyoruz. Bir taraftan gemiye personel sağlayan şirket, diğer taraftan biz gerekli bilgileri sağlıyoruz. Diğer ülkelerin de keza ilgili kurumlarıyla da temastayız, komşu ülkeler. Herkes yoğun bir çaba içinde.
Geminin sahibi olan şirket de aynı şekilde tüm hazırlıklarını yapmış durumda. Burada tüm detaylara girmeye gerek yok. Ama henüz korsanlar tarafından ne ailelerine, ne bizlere, ne de şirkete, ki böyle bir durumda bazen şirkete ulaşıyorlar, bazen ailelerine ulaşabiliyorlar. Henüz bir temas da bulunmadılar. Her bir görüşme olmadı. Ama süreci takip ediyoruz.